Yaptığınız efendim Angebotunuz, indiriminiz de çok çok güzel. Ama bu indirimlerin kısa süreli değil de birazcık daha efendim uzun sürelere yaymanızı da tavsiye ediyoruz, bekliyoruz.
Sich hervorragend in beiden Ländern zu Hause, spricht beide Sprachen perfekt und auch das ist genau unser Markenstrategie. Genau, in der Mitte. So, Luca kommt hier hin, glaube ich, ja. Und Leonard ganz rechts. Ja. So, das Mikro ist auch an. Verehrte Pressevertreter, sevgili basın mensupları, Turkcell Europe basın toplantısına hoş geldiniz. Bu kadar yoğun ilgiyi açıkçası beklemiyorduk. Bu gösterdiğiniz yoğun ilgi için teşekkür ederim. Basın toplantısı iki dilde düzenlenecek. Toplantının son bölümünde soru sorma imkanınız olacak. Toplantının sonunda da bir
Sehr wichtig ist und ich bedanke mich für das Vertrauen. Ich hoffe, dass es eine schöne, jahrelange Zusammenarbeit sein wird. Türkisch?
Evet, Nuri, yani Türkiye'den birkaç misafirimiz var, onlar için de.
Tabii canım. Öncelikle teşekkür ederim. Bu kadar çok insanın gelmesi beni gerçekten çok mutlu etti. Daha önce söylediğim gibi benim için gerçekten özel bir yeri olan bir marka Turkcell Europe. Telekom'la beraber çalışıyorlar senelerdir. Beni yolumda destekleyen, milli takımda olsun, Almanya'da olsun her zaman benimle beraber olan iki marka birleşti ve Turkcell Europe markasını yarattı. Umarım uzun yıllar güzel bir ortaklığımız, çalışmamız olur. Çok teşekkür ederim bana verilen güven için.
İnşallah. Çok, çok sağ ol Nuri. Bu konuda ben de bir kaç söz sarf etmek istiyorum Türkçe olarak. Nuri bizim için tek seçenekti. Nuri ile hikayelerimiz çok iyi örtüşüyor. Hakikaten Almanya'da yaşayan birçok Türk genci için örnek teşkil eden ama diğer tüm kesimler tarafında da son derece sevilen ve kabul gören bir isim. Sadece sportif başarılarıyla değil, her iki ülkeyi barındıran kişiliğiyle, sempatikliğiyle, cana yakınlığıyla, mütevaziliğiyle ve belki en önemli etkenlerden biri Türkiye ile hiçbir zaman bağı koparmamasıyla ile ilgili konuşabilirim.
Dürft das so stehen bleiben.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Milli takımda hem doğdum büyüdüğüm Almanya'da benimle her zaman beraber olan, beni yolumda her zaman destekleyen iki marka birleşti. Güzel, burada yaşayan Türk insanları için güzel bir marka ürettiler. Ondan sonra gidecek ama ya zaten dediğim gibi benim için özel yeri olan bir insan. Çok kaliteli bir hoca, çok kaliteli bir insan. Umarım onu kupa finalini kazanıp onun eline kupayı verir. Öyle veda ederiz hocamıza. Her şeyin en iyisini hak eden bir insan.
Herhangi bir Türk takımına gitmesini ister misin?
<laughs> Şu anda ya o konu hakkında bir şey demem doğru olmaz çünkü onun özel hayatı, özel kararları. Biz onun verdiği her karara saygı duyma mecburiyetindeyiz. Çünkü o bizim kararlarımıza her zaman saygı duymuştur. Eminim kendisi için en hayırlı kararı verecektir. Ben milli takım için her zaman güzel şeyler düşünüyorum.
Güzel gidiyor.
Biz güzel şeyler düşünmesem Türkiye için oynamazdım. Zor günler geçirsek bile biz Türkiye'nin tek milli takımı var. Sahip çıkılması lazım. Umarım ileriki zamanda her zaman gurur duyulan bir milli takım olur.